Sevgili şefler, Pişirme Sanatı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok basit ve pratik irmik helvası yapacağız. Reçetemiz 4-3-2-1. Bir su bardağını kullanarak 4 su, 3 şeker, 2 irmik ve 1 yağ kullanacağız. Ben bugün irmik helvamı sütle yapacağım. Sütle yaptığım için de şeker oranım 3 yerine 2 kullanacağım. Çünkü sütün içerisinde de şeker var. Çok ağır olmasını istemiyorum. Çok şekerli böyle yediğiniz zaman kesmesin. Sütü kesinlikle kaynatmayacağım. Soğuk olarak vereceğim. Hadi hep beraber irmik helvası yapmaya geçelim. Öncelikle tavamızı ısıttık. İçerisine yağımızı atacağız. Zeytinyağı kullanmıyorum bunda. İçiniz rahat olsun. 200 gram kadar margarinimi atıyorum ve eritiyorum. Küçük parçalar haline getirirsek daha çabuk erir. Hop şöyle. 200 gram kadar yağımı erittim. Yağımın içerisine 400 gram irmiğimi boşaltıyorum. Ve kavurmaya başlıyorum. Eğer fıstıklı, cevizli, fındıklı yapacaksanız bunu yağda birazcık kavurursanız fındığın, fıstığın ve cevizin aroması yağa geçerse daha çok lezzetli olur. Şimdi kavurma işlemine devam ediyorum. Kimileri böyle çok kavurmadan pilav gibi yapıyor. Ben çok sevmiyorum. Böyle birazcık bunun kavrulması, birazcık renk alması lazım. O zaman daha lezzetli, daha güzel oluyor. Biz biraz kavruldu ve renk almaya başladı. Şimdi hafif altını kısıyoruz. İçerisine sıvı yağ koymanızı önermiyorum. Çünkü sıvı yağı kusuyor genelde. Margarin veya tereyağı kullanırsanız daha güzel verim alırsınız. Çünkü soğuduktan sonra tereyağı veya margarin donduğu için içerisinde kusma yapmaz. Ama sıvı yağ kesinlikle kusma yapar. Şimdi bu aşamada biraz renk aldıktan sonra şekerimizin yarısını ekliyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Biraz da şekerle birlikte kavuruyorum. Şeker böyle hafif ateşte renk alsın, ısınsın, yansın, karamelize olsun. O zaman daha lezzetli oluyor. Bak. Şekerimle birlikte kavuruyorum.
Şekerimiz böyle kavrulup karamelize olduktan sonra diğer kalan şekeri de ekliyorum. Çok hızlı ekledim. Gördüğünüz gibi hoppa. Şeker yandı ve karamelize oldu. Çok çok lezzetli olacak. Şimdi sıra sütümüzde. Sütümü yavaş yavaş ekliyorum. Dikkat edin, sütün buharından yanmayın. Şöyle. Hoppa. Böyle sürekli karıştırıyorum. Şimdi çekene kadar yavaş yavaş karıştırın. İçerisinde küçük topaklanmalar olacaktır. Çünkü şeker olduğu için içerisinde şeker yanacak ve donacaktır. Ama onlar hiç sorun etmeyin. Kesinlikle erir. Gördüğünüz gibi <clears throat> sütün 1/3'ünü ekledim. Ve sütü çekene kadar karıştırıyorum bu şekilde. Hani bağlama işlemi gibi düşünebilirsiniz. Ben böyle bütün şerbeti veya sütü içerisine direkt boşaltıp böyle pilav gibi yapar gibi yapmıyorum. Böyle yavaş yavaş çektire çektire, özene özene. Yani aşağı aşk atıyoruz. Şimdi biraz çektikten sonra geri kalan sütümüzden de birazcık ekliyorum. Hoppa. Şimdi karıştırmaya devam ediyorum. Eğer çikolatalı veya fıstıklı istiyorsanız böyle şimdi çikolatayı içerisine atın. Çikolata erisin, böyle karıştıra karıştıra yedirin. O zaman çikolatalı böyle çok güzel olur. Ya çektikten sonra sütümün geri kalanından biraz daha ekliyorum. Yavaş yavaş. Şimdi süt soğuk olduğu için biraz altını açıyorum ki ısınsın hemen. Geri kalan sütümün yarısını da ekliyorum. Son bir kez daha süt ekleyeceğim. Şu şekilde bakabilirsiniz.
Eğer peynirli yapmak isterseniz de böyle sütün hepsini verdikten sonra peynirinizi rendeleyin. Sütün hepsini verdikten sonra da peyniri içerisine atın. Bu şekilde seri seri hızlı hızlı karıştırın. O zaman böyle hop çektiğiniz zaman uzayacaktır. Ve son sütümü de ekliyorum. Ortalama 4 su bardağı sütü 4-5 kere de 6 kere de ekleyebilirsiniz. Yavaş yavaş ekleye ekleye pişiriyorum. Son işlemimiz. Bütün sıvıyı çekti. Şu anda biraz daha böyle hızlı seri karıştırıyorum. Gluteni çıksın böyle bağlansın. Şu anda altını kapattım. Ve birazcık daha karıştırma işlemine devam ediyorum. Evet sevgili şefler, helvamız şu anda hazır. İsterseniz sıcak sıcak üzerine böyle dondurma koyarak yiyebilirsiniz. İsterseniz de soğutup yiyebilirsiniz. Ama helvamız böyle tane tane değil de böyle nasıl desem kremamsı bir şekilde oldu. Böyle risotto gibi, pilav gibi değil kesinlikle.